Merhaba değerli dostlar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde size çok özel yapımlı bir villanın tanıtımını yapmak istiyoruz. Ön cephesi yol olan, otomatik garaj kapısı olan ve buradan böyle içeriye ağır ağır geldiğimizde sadece kendisi için özel yapımı olan villanın bahçesini gördüğünüz gibi garaj kapısı panjurlu olup dışarıda
Kapı otomatik.
Kapı otomatik. Bu villamızın girişidir. Müstakil kendisine ait 200 metrekare arsa üzerine inşa edilmiştir. Özel yapım kendisi için yapmıştır. Ama bir özel nedenden dolayı satmayı düşünüyorlar. Alıcısına hayırlı olsun şimdiden diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, biraz önce dış tanıtımını yaptığımız bu villadan bahsediyoruz. Özel yapım, ayrı mutfak, her şeyi son model, görüldüğü gibi, şekilde görüldüğü gibi televizyonu, buzdolabı, her şeyi böyle sıfır alınmış, hem özel markalar. Ve burada oturma salonuna geçiyoruz. Ayrı mutfak olduğundan dolayı özel bir dizaynı, özel bir yapım, özel bir eşya, her şeyi kendi zevklerine göre özel bir televizyon görüldüğü gibi sadece anlatmakla değil mutlaka görülmesi gerekir. Klimasında tutun, kocaman ön taraftaki balkonuyla beraber, evet, tavandaki özel yapımı, burada girişte bir lavabo ihtiyacı gidermesi için ve geniş merdivenleriyle gerçekten büyüleyici bir tanıtıma tanıklık ediyoruz. Her şey özel düşünülmüş. Çamaşır makinesi dışarıdan özel yapım bütün dolaplarıyla beraber.
Bir dakika, ısı pompasını aç. Bir dakika şey. Isı pompası için.
Evet. Gördüğünüz gibi büyük bir yatak odası.
Çocuk odası.
Bu çocuk odası. Bu daha küçük olan diyorsun. Evet, balkonu var.
Var.
Ayrıca oda dışarıdan. Buradan geldiğimizde
O niye yanmıyor?
bir banyo.
Allah Allah, niye yanmıyor?
Evet. Burada yatak odası.
Her şey özel alınmış. Buradan deniz manzaralı böyle özel eşya, tamamı özel. Deniz gördüğünüz gibi hiçbir şekilde önü kapanılmayacak şekilde yapılan bütün yapılar yapılmış. Ama hiç önü kapanmayacak şekilde tekrar her odadan ayrı ayrı özellikle klima bulunmaktadır. Tekrar geniş merdivenlerden çıktığımızdan
Çoğu yanmıyor lambalar, niye yanmıyor? Ben anlamadım.
burada bir yine oda bulunmaktadır.
Arasında da bir oda var.
Arkada da bir oda var.
Şimdi
Hem burası teras. Evet. Terasına geldiğimizde yine bu şekilde etrafı cam kapamaları özel camlarla yapılmış. Anadolu Otel'in tam karşısında kuş bakışı baktığımızda deniz ayaklarımızın altında bütün Didim'i görebilecek şekilde. Tekrar burada bir mutfak, ihtiyaç gidermek için hiç altı, üçüncü, birinci kata inmeden görüldüğü gibi bir küçük depo bulunmaktadır.
depo.
Ayrıca burada anlatamadığımız çok özellikleri olup 196 metrekare özel kendisine ait tapusu olan bir arsa üzerine yapılmıştır. Aydın Hisar Mahallesi deniz manzaralı 3 katlı bir triplex. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyoruz.